Mide ağrısı, hazımsızlık, gaz ve şişkinlikle mi mücadele ediyorsunuz? Peki sebebini bilmediğiniz bu sorunlar için ne yapmalısınız? Safra kesesi hastalıklarında kimler risk altında? Safra kesesi taşı belirtileri hangi hastalıklarla karıştırılıyor? Safra kesesi operasyonlarından sonra hasta beslenmesinde nelere dikkat etmeli? Genel cerrahi uzmanı Profesör Doktor Hasan Taşçı anlatıyor. Az sonra Sağlıkla Gülümse'de.
Sağlıkla Gülümse'ye hoş geldiniz efendim. İlk konuğum Profesör Doktor Hasan Taşçı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ee, genel cerrahi uzmanı. Ee, safra kesesi hastalıkları, tedavi ve yöntemlerinden bahsedeceğiz.
Evet.
O safra kesesi galiba çok önemli bir şey hocam.
Şimdi özellikle hanımlarda önemli. Çünkü toplumda ortalama sekiz on hanımın birinde hayat boyu safra kesesi problemi yaşanıyor istatistiksel olarak.
Hmm.
Ee, bu genellikle taş oluşuyor. Taşa bağlı iltihaplar ve taşa bağlı komplikasyon dediğimiz hastaların hayatlarını tehdit eden, tehlikeye sokan durumlar ortaya çıkıyor. Bunlar kesenin delinmesi olabilir. Minik taşların safra kanalına düşüp ana safra kanalına e, sarılık ortaya çıkabilir. E, tıkanmaya bağlı sarılık. Bu başka hastalıklarla karışabilir. Pankreas kanserleriyle karışabilir.
Hmm.
Ya da taşa bağlı pankreatitler ortaya çıkabilir. Ona da safra pankreatiti diyoruz. Yurt dışında genellikle alkolik pankreatitler çok. Bizde safra pankreatiti çok. Ya da safra kesesi taşından dolayı safra kesesi kanseri gelişebilir. Bu da çok ciddi bir durum. Safra kesesi iltihabında da kese delinirse ve safra, iltihaplı safra karına akarsa bu da mutlaka acil müdahale gerektiren çok ciddi bir durumdur.
Evet, e, gerçekten iyi bilmemiz gereken bir konu.
Evet.
Hocamız konusunda gerçekten çok, e, daha önce de ağırlamıştım.
Sağ olun.
Gerçekten çok e, bilgili, çok tecrübeli bir hocamız.
Sağ olun. Sağ olun.
Peki şuradan gidelim mi hocam? Bu safra kesesi, hani diyoruz safra kesesi, safra kesesi de e, nedir, ne işe yarar?
Tabii. Tabii. Şimdi safra kesesi karaciğerin ön alt yüzünde ters duran bir armut şeklinde biz anlatıyoruz.
Evet.
Öğrencilere öyle tarif ediyoruz. Armutun sapı dediğimiz şey safranın kanalı. O safra kanalının genişliğine bağlı olarak o taşlar esas safra kanalına düşebilir.
Evet.
Ve onlar düştüğünde de tıkanma sarılığı diye bir tablo meydana çıkıyor. Ve hastanın gözleri, göz akları sararıyor, vücudu sararıyor.
Ha.
Ve bu sarılık uzadığı zaman da karaciğer giderek bozuluyor ve uzun süre sarılıklarda safra birikimine bağlı siroza kadar hastalar gidebiliyor. Yani o taşın mutlaka o kanaldan çıkartılması gerekiyor.
Ee, yine o taşa bağlı kolanjit dediğimiz safra, ana safra kanallarında bir iltihap olabiliyor. Çok yüksek ateş ve titremeyle birlikte hastaları çok rahatsız eden bir tablo ve acil servislere bu hastalar gitmek zorunda kalabiliyor.
Evet, şimdi acil servise bu şikayetle gitseniz hemen size <laughs> korona mı oldunuz derler.
Evet. Tabii ki. Şimdi
<laughs>
karaciğerde safra üretiliyor. Günde bir litreye yakın bir safra üretiliyor.
Evet.
Üretildiğinde akışkan sıvı şeklinde. Normalde onun bir bağırsağa akması gerekiyor ama ne zaman akacak? Özellikle biz yemek yedikten sonra akacak. Çünkü özellikle yağlı yemeklerden sonra daha çok akacak. Çünkü on iki parmak bağırsağından yemekler oraya gittiğinde bir emir gidiyor karaciğere. Kasıl diyor. Yani benim safraya ihtiyacım var diyor. Eğer safra kesesi bu kasılma işlemini yapamazsa, çünkü orada safra birikiyor ve konsantre oluyor, yani koyulaşıyor. Onun kasılması lazım ki safra bağırsağa aksın. Bu kasılma işlemini yapıla-, yapamayınca o safra orada göllenip duruyor. Ve zamanla içinde mikroorganizmalar da yet-, yerleşiyor ve orada işte safra çamuru, safra kumu, işte ya da onların biraz daha ileri şekilde birbirlerine yapışmalarından safra taşları meydana geliyor.
Hocam beslenme, araya bir şey gireceğim.
Tabii ki.
Beslenme önemli midir bu safranın doğru düzgün çalışması için, yoksa genetik olarak veya başka faktörlerle de bunu bozar mıyız?
Şimdi safra taşının oluşabilmesi için birkaç, birkaç mekanizma var. Beslenme bunların içinde çok sayılmıyor ama beslenme ile ilgili su içme önemli.
Hah,
Eğer biz çok su içersek, yani yetişkinler için iki litrenin üzerinde bir su içersek, bütün sıvılarımızın akışkanlığı arttığı gibi safranın da akışkanlığı artıyor. Yani konsantrasyonu azalıyor. Yani yoğurt koyu kıvamlı bir yoğurt ayran haline geliyor diye düşünelim ve akışkanlık arttığı için e, safra taşlarının oluşumu da giderek azalıyor.
engellenmiş. Peki genelde kimlerde görülüyor hocam?
Şimdi bu genellikle hanımların hastalığı olarak söylüyoruz. Hangi hanımlarda? kırk yaşın üstündeki hanımlarda daha çok görülüyor. Ee, beyaz tenlilerde daha çok görülüyor. Onun için beyaz tenli hastaların hastalığı diyoruz. Çok doğurmuşlarda çok görülebiliyor. Çünkü gebeliğe bağlı hormonlarda değişiklik olabiliyor. Hanımların e, kilo alıp vermeyle ilgili uzun diyetlerinden sonra kilo almalar, kilo, kilo, kilo vermeye bağlı aç kalmadan dolayı safra kesesi kasılamadığı için o içindeki safra gölleniyor ve orada bir fonksiyon kaybı ortaya çıkıyor ve buna bağlı taşlar ortaya çıkıyor. Hı hı. Bir de önemli olan diyabetik hastalarda safra kesesi taşları çok önemli. Diyabetik hastalarda e, duyu sinirleri de zarar gördüğü için hastalar karınlarındaki ağrıyı hissedemiyorlar ve çok ciddi durumların da farkına varamıyorlar. Ağrı aslında vücudun bize bir alarmı, yani karnımızda sağ üst kadranda bir ağrı olduğunda orada bir şey var diye biz hemen doktora koşuyoruz.
Hı hı.
Oysa safra kesesi e, diyabetik hastalar bu ağrılarını çok hissedemiyorlar. Geç hissediyorlar ve çok da reaksiyon veremedikleri için yaşlı ve diyabetik hastalar için kesenin delinmesine bağlı hayati tehditler ortaya çıkabiliyor.
Bozulma oluyor. Ee, hocam e, belirtileri ne, ne dedin, demin dediniz ağrı, şu bu.
Tabii. Şimdi şöyle, safra kesesi taşları bazen hiçbir belirti de vermeyebilir.
Belirtileri ne oluyor?
Ama genellikle karnında şişkinlik, yemeklerden sonra bir rahatsız olma, işte bulantı hissi olabilir. Ee, bunlar diğer sindirim sistemi hastalıklarında da olabiliyor. Yani reflüsü olan bir hastada olabiliyor, gastriti olan bir hastada olabiliyor, ülseri olan bir hastada buna benzer şikayetler olabiliyor. Kolonlarla ilgili bir takım hastalıklarda irritable kolon dedikleri böyle şişkinlik az. Bunlara non-spesifik diyoruz. Yani bunlar çok spesifik değil. Bazılarında sağ omuza veren, vuran ağrı olabiliyor. Sırta vuran, iki kürek kemiğinin arasına vuran ağrı olabiliyor. Buna safra kesesi romatizması deniyor. Niye böyle deniyor?
Efendim hiç ne, ilk defa duyuyorum böyle bir şey.
Tabii ki. Tabii safra kesesi romatizması derdi bizim hocalarımız. Bu şu demek, bu hastalar romatizmam var diye kaplıcalara giderler. Fizik tedavilere giderler. Oysa bir safra kesesi ultrasonu yapılsa onların kesesinde taş olduğu, refleks olarak o ağrının omuza ya da sırta geldiğini görürler. Buna onun için yansıyan ağrı diyorlar. Yani hastalık safra kesesinde ama omuzda ve sırtın ortasında bir ağrı.
Omuza veya sırta vurabiliyor.
Bazen e, bel fıtığı mı var diye doktorlara giderler. Bu safra kesesi romatizması deniyor buna. Bütün problem safra kesesinin rahatsızlığına bağlı olarak. Bir de safra kesesi kalbi diye bir şey var. Bu safra kesesi kalp hastalığında hastalarda bir ritim bozukluğu oluyor, bir göğüs ağrısı oluyor ve acillere gidiyorlar. Bunlar tabii ki haklı olarak oradaki meslektaşlarımız acaba bir enfarktüs geçirmesin, bunun kalbinde bir şey mi var diye bir dizi tetkik yapmak zorundalar. O tetkiklerde bir şey çıkmayınca safra kesesinde bir taş bulunup aa bunun sebebi kalbin
Kalbe vurabiliyor.
şöyle vuruyor, yani midenin fundusu dediğimiz üst kısmı gaza bağlı olarak gerildiği için diyaframı yukarıya kaldırıyor ve kalbin eksenini bozuyor. Yani onu yerinde rahatsız ettiği için orada bir tansiyon düşmesi, kalpte bir çarpıntı, farklı şekilde bir aritmi dediğimiz şeylerle safra kesesi kalp hastalığı da ona deniyor.
<laughs> Vallahi böyle bir dur, dur geldi evet. e, bana. Evet. E, pankreasla da ilişkisi, arkadaşlığı çok fazla.
Tabii ki pankreasla çok önemli ilişkisi var. Şimdi safra kesesindeki taş safra kanalına düştü diyelim. O pankreasla safra kanalı çifte namlusu şeklinde tarif ediliyor. Yan yana on iki parmak bağırsağına açılıyor.
Bana kaçılıyor.
Bir tanesi taşla dolu şişince safra kanalı pankreasın kanalında ezebiliyor. Hastada bir sarılık oluyor. Biz bunu taşa bağlıyoruz genellikle ama Mutlaka hekim olarak düşünmemiz gerekir ki bu sarılık, hastanın gözünde bir sarılık oluyor. Sarılıklı hastanın gözleri sararıyor, vücudu sararıyor, kaşınıyor. İdrarı koyu çay renginde oluyor. Büyük abdesti beyaz renk alıyor, renksiz hale geliyor. Bu hastalarda acaba pankreas kanseri altta yatmasın diye mutlaka, mutlaka görüntülemeyle ona bakmamız gerekiyor. Yani arada pankreas kanserini gözden kaçırmamak gerekiyor.
Hmm.
Evet.
E, safra kesesine bakın siz.
Yine tabii ki safra kesesi taşıyla birlikte, yani taş taşa bağlı sarılık zannedilip altta yatan bir pankreas kanserini de gözden kaçırabiliriz.
<laughs>
Onun için sarılıklı olan hastaları hem radyolojik olarak hem de E R C P dediğimiz ağızdan bir ışıklı aletle girip o on iki parmak bağırsağında o safra kanalının ağzını bakarız. Ya da yine o ışıklı aletle midenin içine girince karnın içinden, yani mideden çok yakından ultrasonuna bakarak orada bir lezyon, yani bir kansere benzer görünüp olup olmadığını fark ederiz. Hatta oradan bazen biyopsi almamız gerekebilir. Pankreasta kist gibi oluşumlar varsa onun içini boşaltıp patoloji tahlile gönderme durumlarımız olabilir.
E, hocam kolonoskopi veya endoskopi yaptığımız zaman eğer safra kesemizde bir şey varsa bunu görür mü e, doktorlarımız?
Şimdi normalde gastroskopi yapıldığında mideyi görüyoruz. Yemek borusuyla midenin birleştiği kısmı görüyoruz. Orada midenin asidi yemek borusunu yakıyor mu yakmıyor mu diye, yukarıya reflü var mı diye görebiliyoruz.
Evet.
Midenin çıkışındaki pilor kapısı dediğimiz kapıdaki işte o yuvarlak deliğin şeklinin bozulup bozulmadığına bakıyoruz. Ve on iki parmak bağırsağının ilk kısmını görüyoruz. Ama bu safra kanalının alt ucunu görmek için duodenoskop dediğimiz daha daha farklı bir aletle girmemiz gerekiyor.
Farklı bir şey. Hmm.
Kolonoskopi de yine bu bölgenin çok uzağındayız.
Uzağında kalıyor zaten.
Sadece kolonu görüyoruz.
Evet. Ee, ama güzel soruydu değil mi hocam? Bunu ben kendim sordum.
Kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. <laughs> Sonsuz, hayır sonsuz tecrübeniz var sizin.
Hayır, mer mer e, hayır merak ettim. Ben de e, biraz meraklıyım bu konulara da.
Tabii, tabii. Ama gastroskopi yaparken biz yani oraya kadar bazen uzanıp yukarıdan o papillayı da gördüğümüz olur.
Olur.
Evet.
Ee, hani orada fark edilir mi diye sordum.
Evet. Evet.
Ee, peki e, ameliyatsız tedavi var mı? Am- hangi durumlarda ameliyat yapıyorsunuz? Ameliyatlar kaç çeşit oluyor?
Tabii.
Buyurun.
Şöyle, şimdi safra kesesinde taş varsa hasta bazen hiçbir şikayeti olmadan tesadüfen bize gelmiş olabilir. Yani check-up sırasında ultrason kesede taş görür. Kese duvarını kalın ya da ince görebilir. Hastanın hiçbir şikayeti yok. Eğer bu hasta anestezi alabilecekse, yani çok yaşlı değilse, kalp ciğer sorunları yoksa, yani rahatlıkla yürüyebiliyorsa, gece uykularında yüksek yastık kullanmıyorsa, işte dudaklarında morarma yoksa, anestezi alabilecekse bu hastalara mutlaka ameliyat diyoruz.
Çünkü safra kesesi taşları mutlaka ameliyat edilmelidir. Ameliyat edilmezse o komplikasyon dediğimiz e, kötü olaylar başına geldiğinde hayatı tehdit edilen durumlar ortaya çıkıyor.
Evet.
Çünkü artık günümüzde bu doksanlı yıllardan itibaren laparoskopik cerrahi diye bir yöntem var.
Evet.
Eskiden biz safra kesesini karnı açarak çıkartıyorduk. Şimdi karnı açmamıza gerek yok. Deliklerle yapıyoruz. Bu deliklerin en büyüğünün çapı bir santimetre, yani on milimetre bir delik. Göbekten giriyoruz, karnın içini e, televizyon ekranına aktarıyoruz ve safra kesesini yine küçük e, küçük borucuklarla keseyi çıkartıyoruz. Bu ameliyat işlemi on on beş dakika sürüyor. Kısa bir anestezi alıyor hasta. E, bir gün hastanede hasta yatıyor ve ertesi gün taburcu oluyor. Karnında bir yara olmadığı için en geç iki üç gün içinde normal aktif hayatına hasta dönüyor. Dolayısıyla normal, sağlıklı insanların keselerinde taş varsa bu tehlikeleri göze almadan o ameliyatların olmalarını öneriyoruz.
Ee, o e, safra kesesi e, şeylerinin, hani pipetlerinin diyeyim e, size, e, ne diyorsunuz onun adına?
Evet.
On, onlar e, tıkanırsa sadece onları açmak gibi bir şey ameliyatla var mı?
Tabii ki.
Yoksa onları
Yo, eğer safra kanalı taşla, safra kanalı taşla ya da bazen tümörle tıkalı olabilir.
yani kanalı. Öyle mi?
Yani taş, tabii safra yollarının bir tümörü olabilir. Yine pankreas başının bir kanserinin ilk bulgusu sarılık olabilir. Biz onlara şanslı pankreas kanseri hastaları diyoruz. Çünkü o kanalcığa, pankreasın kanalcığına çok yakın oldukları için bazen yarım santim çapında, hatta daha küçük bir pankreas tümörünü yakalayabiliriz. Bu kanser biraz daha uzakta olsa o pankreas başından, onlara da şanssız olanlar diyoruz. Çünkü onlar iyice büyümeden bulgu vermiyorlar ve biz onları tespit ettiğimizde de lenf bezlerine ulaşmış oluyorlar.
Zor, zor bir kanser. Ee, tedaviler var, ameliyatlar var. Peki diyelim ki artık safra kesesi çok zor durumda. Safra kesesi alınmış bir hastayla e, tanıştım. Hayatını gayet güzel e, sürdürüyor. Bundan da bahseder misiniz hocam?
Tabii ki. Tabii ki safra kesesi hastalarına ameliyattan sonra hiçbir yasak vermiyoruz. Çünkü onların zaten çalışmayan bir safra keselerini biz çıkartıyoruz. O kese zaten kasılıyor olsaydı biz yani çalışacaktı ve içinde taş birikmeyecekti.
Evet.
Biz çalışmayan bir safra kesesini aldığımız için ameliyattan sonra hastaların yaşantılarında hiçbir değişiklik olmaz. Eskiden hastalara şunu yeme bunu yeme diye listeler ezberlerdik asistanken. Şimdi o listeleri de vermiyoruz. O normal hasta nasıl besleniyorsa aynı şekilde beslenmesine devam ediyor.
Yani ihmale gelmiyor ama.
Ama safra kesesi taşını yani yerinde bırakmak hastanın muhtemel gelecekteki bir takım hayati tehlikelerini de ondan birlikte yaşamasını sağlıyor.
Ha. Hocam e, çok teşekkür ediyorum.
Ona ameliyat diyoruz mutlaka. Ben teşekkür ediyorum.
Süremiz doldu. Gerçekten o kadar güzel aydınlattınız ki bizi.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
E, herkes bu konuda çok dikkatli e, olmalı diye düşünüyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Teşekkürler hocam.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık.